Makris, Bergmann, Kübra, Kiera van Ryk, Neriman ve Melis Yılmaz. Dırça, Vargas, Fedorovtseva, Aslı, Eda, Souza, Ana Cristina Souza ve Gizem Örge. İşaret geliyor. Eda servisi kullandı Melis. Kiera van Ryk, Neriman'a döndü. Neriman Özsoy. Bloktan gelen top. Ana Cristina, Dırça, Vargas, ikili blok. Vargas sayı oldu. Vargas görüntüdeydi. Fedorovtseva, Dırça kısa pas, Aslı blok, Kübra. Bir blok daha geliyor Türk Hava Yolları'ndan. Tekrar Dicle Nur Babat'ta top. Dicle. Ana Cristina. Kısa pas bu kez değerlendiriyor Aslı bloktan kaçarak. Mükemmel bıraktı Aslı Kalaç topu. sekiz sevgili voleybol severler. Dırça, üçlü hücum turu. Bergmann kısa pas. Kübra Akman. Tekrar Makris. Melis'in pası. Neriman Özsoy. Arkada karşılayan Dırça, Gizem Örge. Vargas plase ile sayıyı alıyor bloğu kullanarak. Melissa Vargas Türk Hava Yolları bloğunu kullanıyor ve sayıyı alıyor. Üçlü hücum turu devam ediyor. Bergmann, Makris, Kiera van Ryk block out. Van Ryk. Kiera van Ryk. Fedorovtseva'dan dışarı gidiyor top. Ve Kiera van Ryk dışarı gidince ace oldu tekrar. Kiera van Ryk. Fedorovtseva karşıladı. Dırça. Vargas sayıyı alıyor. Fedorovtseva. Melis. Makris. Kiera van Ryk altı numara hücumu. Bir ace, bir smaç, iki sayı. Kanadalı pasör çaprazından Kiera van Ryk'tan Neriman servisi kullandı. Rakip alana kaçan top Kübra. Makris'in pası Bergmann. Vargas dışarı gitti top. Neriman Özsoy. Gizem Örge. Bojana Dırça. Ana Cristina. Blokta başarı var Kübra. Dırça. Ana Cristina. Melis top dışarı gitti. Ana Cristina Souza'nın ilk sayısı. Brezilyalı oyuncu sert vuruyor smacı. Kübra servisi kullandı. Gizem. Bojana Dırça'nın pası. Ana Cristina blokta yumuşadı. Yetişti oraya Bergmann. Neriman'ın pası. Neriman'ın rakip alana gönderdiği top. Kısa pas Eda. Eda Erdem. Fenerbahçe sayısı. Vargas. Karşıladı Neriman. Makris terse döndü. Bergmann. Bloktan dışarıya. Sayı Julia Bergmann. İki smaç iki sayı geliyor Brezilyalı oyuncudan. Brezilyalı pasör servisi kullandı üçlü hücum turu. Ana Cristina, Dırça, Eda. Tek ayak hücumu bloktan dışarıya. Eda Erdem'in ikinci sayısı.
Serviste Ana Cristina Souza, Melis Yılmaz, Makris, Julia Bergmann blok sayısı. Eda, Bojana Drča ikilisi blok geliyor Eda Erdem'den. Tekrar Ana Cristina Souza, Julia Bergmann, Makris terse döndü. Kiera van Ryk bloktan dışarıya. Eda Erdem, Melis Yılmaz, Makris, Kiera van Ryk, Eda'dan dışarı gitti top. Bu kez de çizgiye paralel vurdu smacı Kiera van Ryk. beş yüz sayı üretti maç başı sayısında ligde. Arina Fedorovtseva, Neriman, Melis'in pası, Neriman Özsoy, Ana Cristina Drča, Ana Cristina altı numara hücumu. Ana Cristina Souza, ikinci sayısı Brezilyalı oyuncunun. on bir on bir oldu durum. Fenerbahçe yakaladı Türk Hava Yolları'nı. Son sayı ekrana geldi yeniden. Bojana Drča, Neriman, Ace, Bojana Drča. Top tekrar Drča'da. Bojana Drča, Neriman, Makris. Neriman vurdu smacı. Neriman Özsoy. Bir blok, bir smaç, iki sayı. on iki on iki. on iki on iki eşitlik var. Topun seksen yedi kilometre. Kiera van Ryk, Fedorovtseva rakip alana kaçırdı. Neriman, Makris, altı numara hücumu. Bergmann ve Aslı Kalaç. Aslı'dan geliyor blok sayısı. Bir plase, bir blok, iki sayı Aslı Kalaç. altı beş bir Kiera van Ryk, Neriman Özsoy ve Melis. Fedorovtseva, yüksek top, Ana Cristina. Bloğun üzerinden vurdu smacı. Aslı Kalaç, Melis, Makris, Kübra, sert smaç ve sayı. Çizgiye paralel mükemmel vurdu smacı Kübra Akman ve başarılı orta oyuncunun Kübra Akman, Fedorovtseva, Drča, Vargas. Melissa Vargas. Yüksek topa sert smaç Vargas'tan. Yeniden önde. Melissa Vargas. Servisi kullandı. Neriman rakip alana kaçan top. Eda karşıladı. Bergmann, Drča, Ana Cristina. Fenerbahçe sayısı. Ana Cristina Souza dördüncü sayıyı alıyor. Farkı da iki. Vargas. Servisi kullandı. Neriman Özsoy. Makris altı numara hücumu Van Ryk, Eda. Neriman, Makris'in pası. Bergmann, Plase, Ana Cristina Drča, Vargas geldi vurdu smacı. Karşılayan Dicle ama top dışarı gidiyor. Makris servisi kullandı. Fedorovtseva, Drča. Mükemmel bir plase Bojana Drča'dan. İki sayıyla şu ana kadar katkı verdi takımına ilk sette. Drča.
Bergmann. Makris. Julia Bergmann blokta başarı var Eda. Köşeyi kapattı Fenerbahçe kaptanı, geçit vermiyor. Top Ana Cristina Souza'da. on dokuz on beş Fenerbahçe üstünlüğü var. Şeyma Ercan oyunda. Kiera van Ryk açısı dar. Souza, Dırça, Fedorovtseva, blockout. Arina Fedorovtseva'nın ikinci sayısı. Farkı beş sayıya çıkarıyor Sarı Lacivertliler. Neriman Özsoy, Melis Yılmaz, Kiera van Ryk, Melissa Vargas, Dırça, Eda, Plese. Dublajda Dicle Nurbabat, Melis Yılmaz, Van Ryk, Plese'yi bıraktı. Yetişti Dırça. Eda'nın pası Fedorovtseva. Vuruşu Melis Yılmaz. Yükselten Şeyma topu. Sert smaç bloktan dışarıya. Etkili smaç Kiera van Ryk. Van Ryk'ın beşinci sayısı. Serviste Şeyma Ercan. Ana Cristina, Dırça. altı numara hücumu ve sayı Melissa Vargas. Bloktan dışarı gidiyor top. Vargas'ın da beşinci sayısı. beş sayı. Eda. Neriman. Makris Neriman'a döndü. Bloktan gelen top. Dikkatli. Vargas, Dırça, Fedorovtseva sayı. Çizgiye düşüyor top. Arina Fedorovtseva'nın üçüncü sayısı. Eda gidiyor tekrar servise. Mertoğlu ekranlarınıza getiriyor. Ve Eda iki sıfırlık seri. Üçüncü kez servisi kullandı. Top çizgide. Eda Erdem'den geliyor ace. Eda'nın da beşinci sayısı. Geldi yeniden. Eda servisi kullandı. üç sıfırlık seri. Neriman Sıla oyunda. Neriman'ın smacı ve sayı. Neriman Özsoy. Biri bloktan üçüncü sayısı. Tecrübeli smaçörün Diana kullanacak servisi. Diana, Fedorovtseva, Dırça, Vargas. Sert smaç, mükemmel müdahale Sıla'dan. Sert smaç Van Ryk, blok sayısı. Aslı Kalaç. Blok sayısı Aslı'dan geliyor. Aslı'nın ikinci bloğu. Set sayısında Fenerbahçe çizgiye basıyor. Van Ryk bu hatayı yapınca sette bitiyor. üç. Ana Cristina Souza dört, Eda Erdem dört, Dırça iki sayı ve ikinci set başladı. İlk sayı Kiera Van Ryk'tan. Van Ryk'la bir sıfır öne geçti sevgili voleybol severler. Eda tekrar serviste. Julia Bergmann, Makris, Neriman blockout. Pasör eşleşmesini iyi değerlendiriyor Neriman Özsoy.
Kiera van Ryk servisi kullandı. Ana Cristina, Dırça, Fedorovtseva. Şimdi tekrar müdahale Makris'ten. Melis, Kiera van Ryk, plase ve sayı. Bakarak topu göndereceği bölgeyi seçerek oynuyor Van Ryk. Fedorovtseva, Dırça, Vargas, mükemmel smaç. Melissa Vargas'ın ikinci sette ilk sayısı. Bojana Drča servisi kullandı. Makris ve Kiera van Ryk. Adeta aktı filenin bandın üzerine Van Ryk üç metre çizgisinin gerisinden sayıyı kazandırıyor Türk Hava Yolları'na. Bunlar da izleyeceğiz değerlendirmeleri. Bojana Drča, Vargas vurdu. Melis Yılmaz, Neriman Özsoy, Kiera van Ryk. Blok sayısı Aslı Kalaç. Mükemmel bir blok geliyor Aslı'dan. Kiera van Ryk'ı ilk sette olduğu gibi ikinci sette de blokluyor Aslı Kalaç. Fedorovtseva serviste. Ace Arina Fedorovtseva. Fenerbahçe'nin en iyi servis kullanan oyuncusu Fedorovtseva'nın ilk ace'i. Souza görüntüde. Fedorovtseva. Drča kısa pas Aslı. Neriman. Makris. Bergmann. Arka alan Drča. Fedorovtseva, Ana Cristina Souza yükseldi, vurdu smacı, aldı sayıyı. Brezilyalı smaçörden geliyor sayı. Her zamanki soğukkanlılığıyla Makris'i izliyor Fedorovtseva. Drča. Vargas. Mükemmel bir smaçta Melissa Vargas'tan. Kaçarak etkili vuruyor smacı. Neriman. Makris. Bergmann. Blokta öldürdü topu. Drča sayıyı aldı Türk Hava Yolları. Julia Bergmann. Ace Bergmann. Julia Bergmann'dan geliyor Ace. Van Ryk'la. Julia Bergmann, Fedorovtseva, Drča, Ana Cristina blok üstünden. Bergmann, Neriman'ın pası Van Ryk. Kiera Van Ryk, Fedorovtseva. Drča yükseltti. Vargas. Melissa Vargas blok out. Ana Cristina, Melis Yılmaz. Makris, nefis pas ve sayı. Van Ryk. Dördüncü sayısı Kiera Van Ryk'ın. İki plase iki smaç. Dört sayı Kiera Van Ryk. Şenur Babat. Ana Cristina, Drča, Fedorovtseva mükemmel smaç. Keskin çapraza üç metre çizgisinin içine vuruyor. Arina Fedorovtseva sayıyı alıyor Ace'den sonra.
Julia Bergmann kaçırdı rakip alana, Fedorovtseva. Kolay bir sayı Arina Fedorovtseva için. Etkili servis Eda'dan. Eda tekrar kullandı servisi. Neriman. Makris. Neriman vurdu smacı. Eda karşıladı. Ana Cristina. Fedorovtseva. Arka alan. Makris. Melis Yılmaz. Kiera. Blokta başarı var. Blokta başarı var. Fedorovtseva Aslı Kalaç ikilisi. Blok sayısı Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe öne geçiyor. Bakıyorum üç sıfır oldu. Eda tekrar servisi kullandı Neriman. Makris. Kiera van Ryk. Son anda Kübra Melis. Bergmann avantaj topu Fenerbahçe. Souza, Dırça, Aslı. Çizgide top. Sayı Aslı Kalaç'tan. Bir blok bir smaç. İki sayı Fenerbahçe. Rakip alana baktı ve kullandı servisi. Fedorovtseva. Gizem. Fedorovtseva yükseldi. Bloktan gelen top. Van Ryk, Makris, Kiera ve sayı. Kiera van Ryk beşinci sayısı. Serviste tekrar Kiera van Ryk var. Bir kez daha kullandı. Ace! Kiera van Ryk. Altıncı sayıyı aldı Ace van Ryk. yirmi bir sayı ortalamasıyla oynuyor her maçta van Ryk. Servisi kullandı yine Ana Cristina. Çok zor top çıkmıyor. Etkili serviste bu kez de sayıyı kazandırıyor. Servis sayısı Van Ryk yediyi buldu bu sette. Kiera van Ryk üçüncü kez servis kullandı. Fedorovtseva, Gizem bana bırakın dedi Arina Fedorovtseva. Blokta başarı var. Yüksek top Dırça, Vargas, sert smaç ve sayı. Melissa Vargas'ın dördüncü sayısı. Vargas'tan yine etkili smaç ve sayı yeniden izliyoruz. Dırça üçlü hücum turu. Bergmann, Makris, Kiera van Ryk. Blok sayısı Aslı Kalaç. Aslı duvar örmeye devam ediyor. Ustalıklı müdahaleler Aslı Kalaç'tan geliyor. İşte Aslı'nın aynı zamanda üçüncü sayısı bu sette. Bergmann, Makris, Neriman vurdu smacı, sayı oldu. Neriman Özsoy'un ikinci sayısı sette. Toplam beş sayıya ulaştı tecrübeli oyuncu. on beş on beş eşitlik var. En iyi servis kullanan oyuncusunda Sarı lacivertlilerin top. Arina Fedorovtseva, ace! Fedorovtseva! Arina Fedorovtseva'dan geliyor ace. Setteki ikinci ace Arina'nın beşinci sayısı. iki ace, bir blok.
İki smaç, beş sayı. Arina Fedorovtseva hangi bölgeye kullanacağını işaret etti ona. Fedorovtseva, Dırça, Ana Cristina blockout. Ana Cristina Souza'nın ikinci sayısı. Fenerbahçe önde. Aslı. Julia Bergmann. altı numara hücumu çabuk döndü Eda karşıladıktan sonra topu. Dırça, Ana Cristina, arka alan Kiera van Ryk, Macris Carneiro, Julia Bergmann blockout. Sayı Julia Bergmann. Bir ace, iki smaç, üç sayı Brezilyalı oyuncudan. Julia Bergmann. Fedorovtseva rakip alana kaçtı. Dicle, Eda. Top dışarı gidiyor. Sayı Dicle Nur Babat'tan. Dicle hemen bir şeysi var mı diye baktı Eda'ya. Özür diledi. Melissa Vargas serviste, sarı lacivertlilerde. Vargas servisi kullandı. Melis, Makris, Bergmann. Bergmann'dan mükemmel smaç. Julia Bergmann'ın dördüncü sayısı. Yeniden öne geçti Türk Hava Yolları. Seva'nın soluna bıraktı topu Bergmann. Servisi de kullandı. Arina bir plase ve sayı. Bojana Drča. Bojana Drča'nın ikinci plasesi. Ana Cristina, Melis, Makris, kısa pas, blokta başarı var Eda. Dicle Eda'yı geçemiyor, sayı sarı lacivertlilerin. Eda'nın setteki ilk sayısı. Top tekrar Ana Cristina Souza'da. iki sıfırlık seri. Ana Cristina servisi kullandı. Ace. Bu kez de Ace'le sayı kazandırıyor Ana Cristina Souza takımına. Yedinci sayısı Ana Cristina'nın. Kiera van Ryk görüntüde. Ana Cristina. Şeyma. Makris. Van Ryk. Çapraza mükemmel vurdu Kiera van Ryk. Dicle. Ana Cristina, Dırça, tek ayak hücumu Eda. Eda Erdem'den geliyor sayı. Bir blok bir smaç, iki sayı Fenerbahçe kaptanından. Eda Erdem. Seçkin Yener'den Eda. Bergmann. Kiera van Ryk, Melissa Vargas, Eda. Fedorovtseva, Bergmann, Makris, Neriman. Bloktan gelen top Eda. Topu yükselten Stysiak, Fedorovtseva. Magdalena Stysiak'tan mükemmel pas. Fedorovtseva'nın altıncı sayısı. iki ace, bir blok. Sarı lacivertliler. yirmi beşinci dakika. Aslı ve set bitti. Mükemmel servis Eda'dan. Aslı ve set bitti. yirmi beş yirmi alıyor. yirmi beş dakika süren ikinci seti Fenerbahçe ve setlerde durumu iki set başlıyor. Bergmann, Ana Cristina, Dırça, Eda ve sayı oldu.
Üçüncü sette ilk sayı Eda Erdem'den. Formda etkili oyununu sürdürüyor. Şimdi de çok etkili servis kullandı. Diana, Vargas, Dırça, Fedorovtseva iki sıfır oldu. Bir sayı Eda Erdem'den, bir sayı Arina Fedorovtseva'dan. Eda, Buse, Diana, Şeyma blok sayısı. Bojana Drča Eda ile birlikte yükseliyor. Erdem dört sıfırlık seri. Eda servisi kullandı. Bergmann, Buse, Şeyma avantaj topu sarı lacivertliler için. Yüksek top Aslı Kalaç ve sayı. altı sıfır oldu. Fenerbahçe iki sıfır önde götürdüğü mücadele. Yakaladı bu seriyi Fenerbahçe. Bergmann yine iyi servis. Sıla, Kiera van Ryk. Melissa Vargas rakip alana kaçan top. Şeyma blokta Dırça. Sıla'nın pası. Buse, Van Ryk blok sayısı. Van Ryk'ı bir kez daha blokluyor Aslı Kalaç. Aslı dördüncü kez Van Ryk'ı blokla durduruyor. Sarı lacivertliler. Eda kullandı servisi, yedi sıfırlık seri. Sıla. Sert smaç. Ana Cristina. Dırça. Ana Cristina. dokuz sıfır oldu. Ana Cristina'dan geliyor dokuzuncu Fenerbahçe sayısı. Saatte seksen beş kilometre. Eda, Şeyma, Sıla'nın pası. Van Ryk vurdu. Top bu kez bloktan çizginin üstüne gidiyor. dokuz bir. Diana. Fedorovtseva, Dırça. Top içeride. Yumuşak bir bilek hareketi. Tecrübeli Sırp pasörü şimdi de servisi kullandı. Fenerbahçe'nin Sıla, Van Ryk bu kez affetmiyor. Kiera van Ryk. Makris'in bıraktı. doksan bir kilometre. Kiera van Ryk serviste. Ve Gizem, Ana Cristina. Gizem Örge bana bırak dedi Vargas'a. Buse, Sıla'nın pası. Kübra Akman. Gizem Örge inanılmaz bir topu çıkarttı. Fedorovtseva, Kübra, Sıla'nın pası. Şeyma yükseldi, blok sayısı Fedorovtseva. Arina Fedorovtseva, ama nasıl müdahale o? Nasıl bir top çıkarma Gizem Örge o? İnanılmaz bir topu çıkarttı. Fedorovtseva onun çıkarttığı topta son noktayı koyuyor. Arina Fedorovtseva'nın ikinci sayısı bu sette. on bir iki. Arina, Ace Arina Fedorovtseva. Fenerbahçe'nin en iyi servis kullanan on iki iki. Fenerbahçe playoff serisinin ilk maçında galibiyete adım adım koşuyor. Van Ryk vurdu, sayı oldu smacı. Kiera Van Ryk'ın ve Türk Hava Yolları'nın setteki üçüncü sayısı. Kiera Van Ryk, Neriman servisi kullandı. Fedorovtseva, Dırça kısa pas. Aslı Kalaç. Bir sayı daha geliyor Aslı'dan. Bir blok, iki smaç, üç sayı Aslı Kalaç.
Servis kullanmakta olan Aslı Kalaç'tan. Aslı, Neriman, Sıla, altı numara hücumu. Aslı o topa da müdahale etti ama öyle sert vurdu ki Kiera van Ryk bu topu çıkartma şansı yoktu. Van Ryk'ın dördüncü sayısı. Son sayıyı yeniden izlediniz. Tekrar servis noktasında Vargas. on beş dört. Diana Duarte görüntüde. Vargas servisi kullandı. Ace Melissa Vargas. Ace bu kez de Vargas'tan geliyor. İmkansız değil ama rakip Fenerbahçe çok zor. Dırça, Eda, Bergmann iyi döndü. Makris'in pası. Kiera van Ryk bloktan gelen top. Melissa Vargas, Dırça, Eda tek ayak hücumu. Sayı Eda Erdem. Eda'nın setteki ikinci sayısı. Eda Erdem. Topun seksen sekiz kilometre. Souza. Ace Ana Cristina Souza. Bir ace de Ana Cristina'dan geliyor. Bir önceki set sevgili voleybol severler. Şimdi yüksek top. Bergmann. Fedorovtseva. Mükemmel görüyor arkadaki boş alanı. Bir blok, bir ace, iki hücum sayısı. Toplamda dört sayıya ulaştı set oldu bu sayıyla. Ana Cristina, Bergmann, Van Ryk, Julia Bergmann, Gizem Örge karşıladı. Dicle, Makris, altı numara hücumu Neriman. Sayıyı bitiren alan Neriman Özsoy. bir sıfır öne geçecek. İkinci maç dört Nisan'da yine bu salonda, sayı Neriman Özsoy. Bu karşılaşmadan hemen sonra saat yirmide Vakıfbank, Arina Fedorovtseva, Gizem Örge, Arina ters elle dokundu. Van Ryk, Makris, Neriman, Aslı Kalaç ve Bojana Drča. Sanıyorum son dokunan Bojana Drča. yirmi bir yedi. Drča servisi kullanıyor. Neriman, Makris, Kiera van Ryk. Dışarı gidiyor top. Sayı bloktan dışarı gidiyor Van Ryk'tan. Kiera van Ryk serviste. Ve Van Ryk. Mükemmel bir servis Kiera van Ryk'tan. Ace'le altıncı sayıda. Savunmacı bu topu karşılayamadı. Van Ryk. Şimdi Ana Cristina Van Ryk'tan bir ace daha. Yedinci sayısı Kiera van Ryk'ın. Ve toplamda yine yirmi sayıya ulaşıyor. Van Ryk'ın ikinci ace'iydi bu. Van Ryk servisi kullandı. Fedorovtseva. Bir sayı daha. Neriman Özsoy.
yedi sayı Kiera van Ryk, üç sayı Neriman Özsoy, bir hata Vargas, mola. Ve ikinci karşılaşma dört Nisan Perşembe günü oynanacak. Kübra Ace'le sayı kazandırıyor. Kübra Akman Ace'le sayı kazandırıyor takımına. Kübra'nın maçtaki üçüncü sayısı. Kübra, Ana Cristina, Dırça, Eda vurdu. Kiera van Ryk, Neriman Özsoy, Julia Bergmann, Fedorovtseva, Dırça, Ana Cristina, Julia Bergmann, Makris altı numara hücumu, Neriman Gizem sayı, Neriman Özsoy. Neriman'ın dördüncü sayısı altı numarada kaydetti. Ana Cristina, Dırça, Eda, Van Ryk, Neriman, Bergmann blokla bitiriyor Fenerbahçe. Vargas, Eda, maç bitiyor. Fenerbahçe kazanıyor. yirmi beş on altı setin skoru. Süresi yirmi iki dakika. Fenerbahçe playoff. Evet, iki takım oyuncuları seyirciyi selamlıyorlar. Sarı lacivertliler kazandılar. Bugüne kadar on dokuz kez karşı karşıya gelmişti iki takım. on beş dört Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. yirminci maçı da kazandı Fenerbahçe Opet. on altı dört oldu iki takım arasındaki maçlarda skor.